Selam. Eylül Roblox'tan selamlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz hediyemizi alacağız. Gördüğünüz gibi burada ücretsiz hediyemiz var. Yanımda bugün Sarya ve Eslin var. Eslin tabii yeni uykudan kalkmış, böyle gelmiş. Eslin bu nasıl bir gelme şekli? Yani böyle gelmek üzere. Tövbe estağfurullah. Eslem. Eslem bir garip giymişsin. Ve nasıl konuşu konuşuyorsun yani anlamadım. Canım böyle istedi. Evet şu anda canım böyle istedi diyor. Saye sen merhaba de. Merhaba. Hadi o zaman geçelim. Uy, uy. Uy, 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 ge- gelemiyorum. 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 Hadi bakalım. <laughs> Üç arkadaş olarak gelen ilk insanız galiba. Oo. Hadi bakalım. Oo, ücret. <gasps> Yes. Oh, çok güzel. Arkadaşlar ben de şu güncelleme geliyor arada be. Mesela şu anda üstüne tutmuyorum. Ama böyle oluyor. Böyle üstüne basıp böyle üstüne basıp yapmıyorum bunu. Bak. Böyle bak böyle üstüne bası bası yapmıyorum. Böyle üstüne bası bası yap yapmıyorum arkadaşlar. Böyle elimde kalıyor ama böyle. Yani anlıyor musunuz? Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kameramı burada unutmuşum Allah'ım. Görüşürüz. Bay bay.